Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün orta kalınlıkta bir ip kullanarak 200 sıradan oluşan bir model hazırlamak istiyorum sizlere. Bu hazırladığım modeli yazlık yelek, bayan bluz, bayan hırka örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Öncelikle ipim orta kalınlıkta evde olan bir ip. İpim biraz kalın olduğu için 1 numara 1.9 milimlik tığ kullanıyorum. Öncelikle her modelim için 4 ve katları olarak zinciri ayarladıktan sonra bir tane zincir ilave ederek başlangıç sayısını ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde elimle tutuyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve başını doluyorum. Elimle tuttuğum noktaya batıyorum ve 3 defa da kapattığım trabzanımı örüyorum. Her zincire bir defa batarak bu şekilde üçlü trabzanlar hazırlıyorum bir sıra. İlk sıramız bu şekilde bir sıra üçlü trabzandan oluşuyor. İlk sırayı bu şekilde bir sıra üçlü trabzan olarak devam ediyoruz. Sonra üst sıraya geçerken 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Başını doluyorum. 3 zincir çektikten sonra ve ikinci trabzanın üzerine batıyorum. 1, 2, 3 defa da örerek kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve tekrar başını doluyorum. Bir tane trabzan atlıyorum, ikinciye batıyorum. 1, 2 defa da örüyorum, son ilmeği kapatmıyorum. Tekrar yanına batıyorum. 1, 2 defa da örüyorum, son ilmeği kapatmıyorum. Tekrar üçüncüyü de aynı şekilde 2 defa da örüyorum. Son kalan 4 ilmeğimi bir defa da örerek kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bir tane atlayıp ikinci trabzana batıyorum. Aynı şekilde iki defa da örüyorum ve son ilmeklerini kapatmıyorum. Bu şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte 4 tane son kalan ilmeği bir defada kapatıyorum ve tekrar 5 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bir tane trabzan atlıyorum ve ikinciye batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz ama bu 3 trabzanın son ilmeklerini kapatmıyoruz. Ve son ilmekleri bir defada kapattıktan sonra 5 tane zincir çekiyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Örgümün ilk başlangıcında trabzanımızı 2 tane yaptık. Burası kenar kısmı olduğu için. Örgümüzün bitiş kısmında da aynı şekilde 5 zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye batıyoruz. Ve iki defa da örüyorum. Son ilmeğimi kapatmıyorum. Aynı şekilde iki defa da örüyorum ve iki trabzan elde ediyorum. Bunların hepsini bir defada kapatıyorum ve bu şekilde ikinci sıramı da oluşturmuş oluyorum. Sonraki sıraya geçtiğimiz zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve örgümüzü ters çeviriyoruz. Burada 5 tane zincirimiz vardı. 1, 2, 3. zincire yani tam ortasına batıyorum ve sık iğne kapatır gibi burayı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki zincirlere batıyorum. 1, 2, 3. yani tam orta bölümüne batıyorum ve sık iğne örer gibi kapatıyorum. Tekrar 5 zincir çektim. Ortasına batıyorum ve sık iğne kapatır gibi bu şekilde bir sıra delik oluşturuyorum. 5 zincirle bu şekilde zincirlerin ortasına batarak bir sıra delik hazırlıyoruz. Örgümüzün sonuna geldiğimiz zaman tekrar 5 tane aynı şekilde zinciri çekiyorum ve tam ortada kalan bölüme batıyorum. Kenar kısmını oluşturmak için 1, 2, 3 tane zincir çekip başını doluyorum ve trabzanımın tam tepe kısmına batıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi iki defa da kapatarak kenar bölümünü oluşturmuş oluyorum. Bir sonraki sıraya geçtiğimiz zaman 1, 2, 3 tane zincir çekip tekrar örgümü ters çeviriyorum. Burası kenar kısmı olduğu için buradaki trabzanlar 2 tane olarak kullandım. Hemen zincirimin dibine batıyorum ve bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum ve bir sonraki zincirlerin 1, 2, üçüncüsüne yani tam ortasına batıyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi aynı yuvanın içerisine 3 adet üçlü trabzan yapıyoruz. Böylece alt bölümde yaptığımız modelin tam tersini üst bölüme uygulamış oluyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde tam ortasına 3. zincire batıyorum ve buraya üçlü trabzan yapıyorum. Aynı noktaya batarak 3 adet trabzan yapıyoruz.
Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya atlıyorum. Bu şekilde tekrar sıra sonuna kadar devam ettim. Bir tane zincir çekiyorum ve aynı şekilde buradaki zincirimin tam bitiş kısmına batıyorum. Başlangıç ve bitiş kısmına modelimi yarım uyguladığım için bu şekilde 2 adet trabzan kullandım. Şimdi buradaki modelin aynısını yukarı bölüme uyguladığımız için şu anda ilk baştaki trabzanları buraya tekrarlıyoruz. 3 tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. Hemen ilk trabzanıma batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Burada arada bir tane zincir çekmiştik. Buraya zincire batıyoruz. 1, 2, 3 tane trabzanımızın üzerine tekrar trabzanlarımızı tekrarlıyoruz. Aradaki bir tane zincirin içerisine dördüncü trabzanımı yapıyorum. Ve tekrar 1, 2, 3 tane trabzanımın üzerine gelecek şekilde yeni trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Burada iki bölümün arasına bir tane buraya zincir çekmiştik. Buraya da trabzanımızı yaparak bu şekilde sıramızı devam ediyoruz. Örgünün son bölümüne geldiğim zaman tekrar önce aradaki bir tane zincirin üzerine batıyorum. Sonra iki trabzanımın üzerine batıyorum. Ve trabzanlarımı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bir sonraki sırada diğer modele aynı şekilde uygulamaya geçmeden önce araya bir sıra delik oluşturarak farklı bir görünüm elde etmek istiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Birinci trabzanımı atlıyorum, ikinciye batıyorum. Ve tekrar buraya üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp ikinciye batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci trabzana batıyorum. Ve bu şekilde ikinci modele geçerken bir sıra araya delik hazırlamış oluyoruz. Bir sıra deliğimizi oluşturduk. Bir tane zincir çekiyorum, bir atlıyorum. Bakın en son bölümüne batıyorum.
Ve böylece modelimi tamamlamış oluyorum. Bundan sonrasında ilk baştaki işlemleri burada tekrarlayarak modelimizi yeniliyoruz. Şimdi ilk başlangıç trabzanları nasıl oluşturduğumuzu bir kez daha görelim. 3 zincir çekip örgümü çevirdim. Hemen aradaki bir zincirin içerisine batıyorum. Buraya bir tane trabzan, bir tane de direk vazifesi gören trabzanımın tepesine batıyorum. Bir tane deliğimin içerisine batıyorum. Bir tane trabzanımın tepesine batıyorum. Bu şekilde bir tane deliğe bir tane trabzana batarak bir sıra trabzanımızı oluşturuyoruz ve modelimizi uygulamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir sıra trabzanımızın üzerine aynı burada olduğu gibi bir sıra trabzan, üzerine de bu şekilde kapanan trabzanlarımızı yaparak modeli tekrarlayarak gidiyoruz. Yelek, bluz veya hırka yapımında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Değişik ve farklı bir görünüm elde edebilirsiniz. Çok da örmesi zevkli, basit bir model. Aynı zamanda her iki tarafı da kullanılabilen bir model. Etol şal olarak da kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.